Zatında, sıfatında, fiillerinde ehattır ehad. Rububiyeti, uluhiyeti, isim ve sıfatı ehattır ehad. Odur yaratan, rızıklandıran, öldürüp dirilten, hesaba çeken, dünyevi uhrevi tek hakim olan, hikmet üzere kanunlar vaz eden. Ehadun ehad, Allahu ehad, ehadun ehad, Allahu ehad, ehadun ehad, Allahu ehad. Orta yoktur vallahi ehad, ehadun ehad, Allahu ehad. Şeriki yoktur vallahi ehad.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşler nasılsınız? İyisiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'a hamdolsun bizler iyiyiz. Malum bir haftadır video atamıyorduk. Geçen hafta hilal gözetleme videosundan sonra YouTube'e kısıtlama koymuştu. Bundan dolayı video atamadık. İnşallah yarın saat 5'te bir aksilik olmazsa videomuz yayında olacak. Normalde dünden beri videoyla uğraştım. O videoda biraz telefon hafızasından dolayı sıkıntı yaşadık. Bundan dolayı da yükleme yapamadık. Sildiğimiz bilgilerde de bazı hazırladığımız o videonun belli bir kısımları silindi. O yüzden yeniden hazırlamak zorunda kaldık. İnşallah güzel bir gerek kampanyayla olsun, gerek işte yardımla ilgili olsun, et konusunda olsun, tavuklarla ilgili olsun. Genel olarak bir inşallah güzel bir video yapmaya çalıştık. İnşallah yarını yetiştirmeye çalışacağız. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.